Evet gençler, geldik sayfa 93, hemen başlıyoruz. Eşkenar demiş, açıları yapıştıracağız. 60'ları kondurdun. Üst taraftaki 30 60 90'ı gördün bence. 60'ın var, 90'ın var. Burası kaç gelecek? 30. Bu üçgeni kullanmayı biliyoruz. Kullanmayı bilmek zorundayız. Yani bu üçgenlerin kenarları orantılı ve bu orantıyı benim ne yapmam lazım bilmem lazım. Hemen soruya baktım. 60'ın karşısını vermiş. Kök 3. Ben buradan 30'un karşısının 1, 90'ın karşısının 2 geldiğini söyleyebilirim. Ben buradan sağ kenarın 4 geldiğini bildiğim için sol kenarda 4 olmalı. 4'ün birini kullandım. Geriye kaç kaldı? 3 kaldı. Cevap 1 için Adana. Geldim 2'ye, eşkenar demiş. Hemen ne yapalım? 60'ları döşeyelim. 60'ım var, 60'ım var, 60'ım var. Bu 60'lardan yine nelerin gizli olduğunu söylemek çok zor değil. Hem sağ tarafta hem de sol tarafta kullanmam gereken 30, 60, 90'larım var. Sol taraftan başlıyorum. 30'un karşısı belli mi? Belli. 30'un karşısı 1. 90'ın karşısı ne olmalı? 2 olmalı. Oraya 2 yazdığımızda ben her bir kenarın 7 birim olduğunu, 7 birim geldiğini söyleyebilirim. 7'nin birini kullandım. Geriye kaç kaldı? 6. Sıra neye geldi? Sıra sağdaki 30, 60, 90'ı kullanmaya geldi. Bu üçgende 90'ın karşısı 6 gelmiş. O zaman 30'un karşısı yarısından kaç gelecektir? 3 gelecektir. İkinci soruda ne gelmiş oldu? Adana gelmiş oldu. Eşkenarın var mı? Var. Eşkenar dediği için birinci iş 60'ları yazmak. Yazdık. Yetmiyor. Şuna dikkat. 60'ım var, 90'ım var. Büyük üçgen yine tanıdık. Kullanmam gereken bir üçgen. 30, 60, 90 üçgeni. Ben burada bakıyorum elemanlar yetiyor mu? Yani elemanları kullanabiliyor muyum? 4'üm var, gidemiyorum. 11'im var, gidemiyorum. Eşkenar gidemiyorum. Yani sayılardan gidemiyorum. Sayılardan gidemiyorsak biz ne yapmalıyız? Harflerden gitmeliyiz. Şimdi ben şunu söyledim. Burada bir 30, 60, 90 var. Benim bunu kullanmam gerekiyor. 90'ın karşısı yani pardon. Hemen geri gelelim. Bir daha gelelim. 90'ın karşısındaki şu kenar BC kenarı 30'un karşısının iki katı olacak ama bu kenarları sayılarla vermemiş. O zaman harflerle kullanmaya çalışacağız. Ben buraya A diyorum, dikkat et. Eşkenardan burasına gelecek A gelecek. 30'un karşısı A artı 4 oldu. O zaman 90'ın karşısı iki katından 2A artı 8 olmalı. Hikaye bitti. BC uzunluğu aslında A artı 11'di. A artı 11'i ben diğer taraftan giderek ne buldum? 2A artı 8 buldum. Fıcıt fıcıt. A kaç gelecek? 3. A'yı 3 bulduk. Demek ki kenar kaç olacak? 7. 30'un karşısı 7 olduğu için 60'ın karşısı kök 3 katından 7 kök 3 olacaktır. Yani cevap Denizli, geçiyoruz. Geldik 4'e. 4'te ne var? Yine aynı muhabbet var. Hemen 60'ları döşeyelim. Soru kendini göstersin. Eşkenar demiş. 60'ım var, 60'ım var. 60 90'dan burası 30. Ters açı burası 30. Buraya dikkat. Şimdi şurada neyim var? Dikkat et. Bir 120'm var. 120 30'dan şu açı ne gelecek? 30.
30'a 30'dan ben şu üçgenin saklanmış bir ikizkenar olduğunu söyleyebilirim. Yani buradaki ikizkenardan dikkat et. Ben şu kenarında kaç olduğunu yakalayacağım. 2 birim olduğunu yakalayacağım. 30'a 30. Sol kenar kaçtı? 8'di. Sağ kenar 8 gelmeli eşkenardan. 8'in ikisini kullandım. Geriye ne kaldı? 6. 90'ın karşısı 6 olduğunda 30'un karşısı yarısından kaç olacaktır? 3. Cevap buradan Edirne. Kenarları ardışık tam sayılarmış. Bak dikkat et, şu önemli. Ardışık tam sayılar. Yani fark kaç olmalı burada? 1 olmalı. Güzel. Yani ben en küçüğün kenarına A diyorsam mavinin kenarı 1 fazla A artı 1 olmalı. A artı 1 için burası 1 gelecek. Dikkat et. Pembenin kenarı 1 fazla A artı 2 olmalı. Ardışık dediği için bunları kondurabiliyoruz. A artı 2'nin birini kullandım. Buraya ne kaldı? 1. Şimdi biz şeklin çevresini hesaplayacağız. Şeklin çevresi de şöyle olsun. Bir birim buradan şöyle kırmızılarla göstereyim. Bunları ne yapacağım? Birazdan toplayacağım ve çevreye yani 22 eşitleyeceğim. Şuradan kaç geldi? 1, A artı 1, 1, A geldi, A geldi, A artı 2 geldi, A artı 2 geldi. Bunları topluyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 tane A var. 1, 2, 3, 4, 5 tane A geldi. 5 A'nın yanında ne var? 1 var, 2 var, 3 var. 2 ekledim 5, 7 var. 5A artı 7'nin 22 olduğunu vermişti bize. Ben buradan 5A'nın kaç olduğunu 15, A'nın kaç geldiğini 3. A 3 ise gri'nin bir kenarı 3 birimdir. Benden zaten bunu istiyormuş. Geçtik. Yine eşkenar arkadaşım. Önceliğim neydi? 60'ları yazmaktı. Yapıştır. Hemen 60'ları yaz. 60, 60, 60. 60'tan burası kaç gelecek? 30. Yine burada benim kullanmam gereken bir üçgen bana göz kırpıyor. Evet. Peki burada 60'ın karşısı kaç birim? 7 kök 3. Arkadaşım dikkat et. Şuradaki uzunluğum 7 kök 3. 60'ın karşısı 7 kök 3 geldiği için 30'un karşısının 7, 90'ın karşısının 2 katından 14 geldiğini söyleyebilmem gerekir benim. Şimdi biz neyi bulduk? Çift çizginin 14 geldiğini dikkat et bulduk. Burası 14 ise çift çizgiden burası 14. Şimdi şu üçgene dikkat. Mavi üçgene baktığımda iki kenar belli mi? Belli. Bir dik üçgende iki kenarı biliyorsam ben üçüncüyü bulabilirim. Nereden bulacağım? Pisagor'u. Ne diyordu Pisagor? Dik kenarların, bak dik kenarların kareler toplamı y'nin karesi artı 5 kök 3'ün karesi hipotenüsün karesine eşittir diyordu. Buradan y'nin karesi artı arkadaşım 25 çarpı 3'ten burası 75. 14'ün karesinden 196. Çıkartırsam y kare 121. Y kaç olacak? 11. Y'yi 11 bulduk. Aslında kenarı kaç bulmuş olduk biz? 18. 18'in 14'ünü kullandık. Geriye kaç kaldı? 4 kaldı. Cevap buradan Adana. 93'ü bitirdik. 94'te görüşürüz.